Elazığ Belediyesi'nce devralınan Zafran Mesire alanında çalışmalar sürüyor.
Elazığ Belediyesi'nce devralınan ve toplam 220 bin metrekare olan alanın 159.500 metrekarelik bölümünde projelendirme çalışmaları tamamlanan Zafran B tipi mesire alanında fiziki çalışmalar sürüyor. Sahada altyapıya ilişkin çalışmalar büyük bir hızla ilerlerken giriş kontrol ve yönetim binasının temeli atılarak yapım çalışmalarına başlandı. Bay Bayan Mescit ve Kır Kahvesi'nin temel atma işlemlerinin devam ettiği alanda sulama suyu deposunun temelleri açılarak demir donatı çalışmaları da hızla ilerliyor. Yapılacak kapsamlı dönüşüm çalışmalarıyla Zafran B tipi mesire alanının kentsel yapıya estetik ve işlevsel katkı sağlayan kent donatılarıyla kent insanına rekreatif ve dinlenme imkanları sunabilen ve kısa sürede ulaşılabilen bir dinlenme alanı olması sağlanacak. Yapılacak kapsamlı çalışmalarla şehir insanının rahatlıkla ulaştığı merkezi konumdaki Zafran Mesire Alanı bünyesindeki kır lokantası, kır kahvesi, yöresel ürünler satış büfesi, ibadethanesi, sıhhi tesis kompleksi, piknik alanları, doğal ve yapay su göletleri, çeşmesi, spor sahaları, fitness alanları, çocuk oyun alanları, macera parkı, bisiklet, yürüyüş ve koşu yolları, otoparkı ve bisiklet parkurlarıyla tam donanımlı hale getirilerek hizmete sunulacak.